Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ezogelin çorbası yapacağım. Malzemelerimi buraya dizdim. Mercimeğimi yıkadım, bir buçuk su bardağı. Burada iki kaşık pirinç, iki kaşık da bulgurum var. Onu da yıkadım. Bir kaşık tereyağı, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane soğanım, bir silme yemek kaşığı unum var. Bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçam var. Pul biberim, nanem, az da karabiberim, birer tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir diş sarımsak, iki kaşık da limonum var, limon suyum. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle yağımı tencereme alıyorum. Ocağımızı yakıyoruz. Yağımız erisin. Soğanımızı kavurmaya başlayacağız. Yağımız eridi. Soğanımızı alıyoruz tenceremize. Soğanımız pembeleşsin. Biraz da unumuzla biraz pembeleşti. Şimdi unumuzla da biraz kavuracağız. Unumuzu koyuyoruz. Unumuz da kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Salçamızı da iyice kavuracağız. Salçamız kavruldu. Şimdi mercimeklerimizi ekliyoruz. Bulgurumuzu, pirincimizi, tuzumuzu. Biraz da bununla kavuracağım. Mercimeğimiz de kavruldu. Şimdi suyunu ekleyeceğim.
Suyunu ölçülü koyun. Birden fazla koyup çok sulu olmasın. Sonra da ilave edebiliriz. Ara ara bakacağım. Şimdi bu pişecek. Baharatlarını, limonunu, sarımsağını sonra ekleyeceğim. Kapağını kapatalım. Taşmaması için arada kontrol edelim. Pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi ben kemik suyu ilave edeceğim. Önceden yapıp hazırlamıştım buzlukta. Biraz daha su vereceğim. Suyuna ölçü vermiyorum. Onu göz kararı siz ayarlarsınız. Pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra bir blenderdan geçireceğim. Hafif. Çorbamız pişti. Şimdi blenderdan bir çekim yapacağım. Fazla değil. Ezogelin çorbası biraz taneli olması daha güzel. Sonra da baharatlarımı atacağım. Taneleri içinde görünüyor. Bu kadar yeter. Şimdi baharatlarımı döküyorum. Sarımsağımı, limon suyumu. Şöyle bir kaynar gelsin, tamam. Mis gibi oldu. Şimdi servis yapacağız. Çorbamız baharatıyla özleşti. Mis gibi olmuş. Şimdi servis edelim. Şöyle bir lezzet testi yapalım. Taneleri görünüyor. Çok güzel. Yapanlara afiyet olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.